Da ilahiler. Oğlum 20 milyon 30 milyon izlenenler var. Şimdi düşünüyorum ki bunlar bu parayla ne yapıyor?
Ya Mesut, Allah için yani var ya hakikaten seni doğru yola sevk edeceğim. Bak şimdi bir insan, normal bir insan, Allah yolunda olan bir insan. Hey maşallah ya, insanlar ne kadar ilahi dinliyor, 20 milyon 30 milyon kişi ilahi dinlemiş diyeceğine bu adam gidiyor diyor ki la 20 milyon 30 milyon bu ibneler parayı ne yapıyor diyor bak.
Tamam da ne yapıyor?
Oğlum sağ elin verdiğini sol el görmeyecek lan. Yardım belki.
Hani cami mi açıyorlar?
Tamam işte yardım yaptığı için insanlar görünmüyor, göstermiyorlar. Hayatında kaç kişi yardım ettin lan?
Valla bir kişi, o da kendime. <laughs> Arkadaşlar fakir fukaraya sevindirmek sevapmış.
<laughs>
Kendimi sevindiriyorum, ne yapayım?
Yeniden Refah Partisi yazmış ki 128 milyar dolar nerede? Oğlum burası Türkiye Büyük Millet Meclisi mi lan? Git bunu mecliste söyle oğlum.
Gel lan buraya.
Oğlum ben anlamadım, sen AK Partili misin, CHP'li misin? Onu da anlamadım lan. Az önce Erdoğan Erdoğan diyordun, şu an 128 milyar dolar. Polisler mi geldi oğlum yanına? Doğru söyle, şu an sıkıntıda mısın? <laughs> Baba burada mısın baba? Yok babam şu an okey dönüyor herhalde. <laughs> Gitmiş kanka. Şu an okey dönüyor herhalde babam.
O bilse var ya internette kumar olduğunu oraya daha çok girer.
Seçim anketi yapar mısınız? Hemen birazdan çıkacak, yapacak arkadaşlar seçim anketi. Hazırla kardeşim anketi.
Hemen yapayım arkadaşlar.
Evet, yaptı arkadaşlar. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan seçildi. Hadi bakayım. <laughs>
Of of.
Yok daha Mesut'un nüfusumu almadım Emirhan Çakal. Ulan ne boş yaptık ya. Türkiye'ye mi geldin temelli? Evet sana komşu olduk Kuzey. Kanka nerede yaşıyorsun? Darıca Hayvanat Bahçesi'nde.
Lan kapat amına koyayım ya.
Ha?
Sıkıldım amına koyayım.
Hadi hadi kapat, görüntülüye gel. Görüntülü konuşalım.
Ay ya ya.
Para da atmıyor pezevenkler zaten. <laughs>
<laughs>
Hadi.
YouTube'a girin lan. YouTube izleyin.
O kızla bir daha görüşme. Ya Şebnem Hanım hiçbir şey sürmedi bir şey. Daha ne istiyorsunuz? Halbuki kızlar nasıl? Onlar kim? Hocam giyme dediklerimi giyiyor. Yani Meteciğim bak tekrar söylüyorum. Güven Bey sağ olun gidiyorsunuz. Hoşçakalın. Bak şimdi sizin anlayamadığınız şey şu bak. Şöyle bir şey yok. Savaş Bey dur geleceğim sana. Esra bunu giyme. Ben istemiyorum. Esra ne yapacak? Giyeceğim. Çok da umurumdaydı senin istememen. Sen şunu dersen ben bunu giymeni tasvip etmem. Sana giyme de demem. Ben istemem. Ha bana saygı duyarsın, giymezsin. Güven Bey. Amenna. Giyersen ben seni öyle bir kadın olarak değerlendiririm. Ayrılmam senden. Ha ben de sana o gözle bakarım. Kadın diyecek ki nasıl yani? Nasıl öyle bir kadın? Öyle bir kadın. Bana saygı duymayan kadına ben de duymam. Ayrılmam senden. Ama yerimden, gözümdeki yerin değişir. Anladın bak bu gözümdeki yerin değişir var ya, bu kadın için bambaşka bir şey. Erkek için de aynı. Yani yapamazsın edemezsin yok. Bu ne biliyor musun? Yapmanı istemem, etmeni istemem ama kurallarıma uymazsan da ben kalırım, ağlarım, kavga ederim. Bu.
Anladın? Ondan sonra ya bundan bahsediyorum. Ağırlığını koy. Yapamazsın edemezsin ama yapabilirsin de. Ama bak bana ne kadar saygı duyarsan benden o kadar saygı görürsün de. Bu. Biz erkek adamız öyle söylemeyiz. Aldatılan psikolojisi nasıl yıkabiliriz? Caner Bey, kadın doğasını anlayarak ya. Kadın doğasını anlayın. Her türlü kadın size boynuzlayabilir. Yani kadınların sizin yanınızda kalması koşullara bağlıdır. Kadınları az çok doğasını anlayın. Ya sizi niye aldatmış olabilir? Nasıl bir kadındı? Hangi kadını biraz seçmemeniz lazım? Yani ilişkiyi biraz incelerseniz, kadının davranışları biraz incelerseniz aslında az çok ortaya çıkıyor zaten. Bir görün hocam, kız sosyal hayatım sıfır, ne yapabilirim? Kız bulun, dışarı çıkın. Burada şöyle bir şey var. Kız bulmanın yolu erkek arkadaş bulmaktan geçer. Çünkü erkek arkadaşlarınızın kız arkadaşları olmalı. Yani kız arkadaşları olan erkeklerle arkadaşlık etmeye başlayın. Onlar sizi o kızlarla tanıştıracak. Sosyal medyadan birisi nasıl etkilerim diyordum. Sizce sonra öğrendim ki yeni sevgili yaptı. Ah be Yeliz Hanım be. Hocam arkadaşımdan hoşlandığımı anlayınca konuşmayı kesti. Ne bekliyordunuz ki? Hocam alkollüyken ağzım aşırı iyi laf yapıyor. Normalde öyle olmak istiyorum. Delete Bey. Alkollüyken ağzınız iyi laf yapmıyor. Siz kendinizi kasıyorsunuz ya, alkol sizden bu kasıntıyı alıyor. Çünkü sempatik sistemimiz harekete geçiyor. Tam böyle falan. Falan. Anladın mı? Ya sen normalde de böyle kendini kasmasan zaten senin demek ki gerçek halin o. <laughs> Konuşma dediğim insanlarla konuşuyor. Düşmanımız olan kuzen arkadaşları bir şey olmamış gibi konuşuyor. Ayrıl. Bir kadının seni sevmesi gerekmiyor. Her şeyden önce bir kadının bir erkeğe saygı duymuş olması gerekiyor. Sana saygı duymayan kadını çöpe at. Çok açık söylüyorum. Bak bir kadının seni sevmesi zar zor çöp. Bir kadın erkeğine saygı duymuyorsa onu kapının önüne koymalısın. Erkek olmak buradan gelir. Her şeyden önce hayatında kadın sana saygı duyacak. Kadının sevmesi ikinci plandadır. Sana saygı duyacak. Bitti. Bitti, at çöpe onu. Onu bir daha görüşme. Sosyal medyadan birisini nasıl etkilerim diyordum ama sevgilisi olduğunu öğrendim. Hayır tamam iyi, Allah korumuş. Aldatan kadınların davranışları nasıl oluyor? Ya bir şey söyleyeyim mi? Direkt şey yapıyorlar ya. Her hesabım Asko Hanım Bey, çok sağ olasın güzelliğiniz. Ya şöyle bir şey var. Kadın zaten hayatı değiştiriyor. Ya bak şöyle bir şey var. Kadın sana fanfinfon veriyorsa ya koşulu vermeye başlıyor ya hiç vermiyor. Ya her zaman böyle olmak zorunda değil. Ama genelde erkeğiyle devam etmiyor. Çünkü zaten şöyle bir şey var. Kendine yeni bir erkek tayin ettiyse sizden zaten ilgisini çekiyor. Erkek çok da böyle değil. Ya erkek iki şeyi aynı anda götürebiliyor mesela. Ama kadın duygusal olarak bağlanmadan genelde çok fanfinfon yapmaz. Onu söyleyeyim. O yüzden şeyi görürsün, böyle yaşam tarzı falan değişiyor. Hayatı değişiyor. Giyim kuşamı değişiyor. Farklı farklı arkadaşlar edinmeye başlıyor. Eskiden hiç yapmayacağı şeyleri yapmaya başlıyor. Sen diyorsun kadın ne oluyor lan, ne değişiyor? Yani kadın davranışı da tamamen değişiyor. Seni daha gözden çıkarabilir konuşmalar yapıyor mesela. Daha fazla kavga etmeye başlıyorsun. Seninle kavga etmediği konularda daha sık kavga edebilmeye başlıyor. Daha fazla ağzı laf yapmaya başlıyor. Sen diyorsun ki eskiden bu kadın böyle şeyler söylemezdi bana, ne oluyor lan? Dışarıda daha iyi erkekler olduğuna ufaktan sana böyle çıtırdatmaya başlıyor.
Kızla flört mesajlaşmasını nasıl tutmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Ha ben onu YouTube'da anlattım. Kızlar nasıl mesajlaşır anlattım. Borderline nedir? Borderline sınır kişilik bozukluğu. Yani nevrozla psikozun arasından isterse nevroza koyuyor, isterse psikoza koyuyor. Kadınlarla konuşurken şivem değişiyor, iradem dışında neden kaynaklı olabilir? Kadınları gözünde çok büyüttüğünüz için. Başka hiçbir nedeni yok. Kadınlarla konuşurken şivem çok büyütüyorsunuz kadınları. Bir de şöyle bir şey var. Kadınlarla konuşmanız kötüyse kadınlarla pratiğiniz azdır. Kadınlarla yeterince pratiğiniz fazla olsa, yeteri kadar pratik yapmış olsanız kadınlarla çok rahat konuşursunuz. O yüzden kadınlarla konuşmanın tek yolu kadınlarla daha fazla konuşmak. Çünkü bak 3 yanlış yaparsın, 5 yanlış yaparsın, 6'da yanlış yapamazsın. Sizin iş yeriniz yok galiba. Uğur Bey, açalım mı? Eşcinsellik normal bir şey mi? Ya hashtag TikTok hesabımı açar mısınız? Öyle söylemek istemedim. Borderline ile bipolar farkı nedir? Ben de onu sorayım Arda ya. Ya bipolar da zaten bir mani dönemi var. En azından bir mani ya da bir hipomani dönemiyle karakterize. Borderline'de böyle bir dönem yok. Yani mani atağı dediğimiz ya da hipomani atağı dediğimiz bir dönem yok. Ha şöyle. Evet borderline de bipolar kadar, hatta borderline daha fazladır. Günlük duygulanımı çok değişkendir. Hatta borderline'de bu çok daha baskındır. Ama borderline zaten bir kişilik bozukluğuyken bipolar zaten bir duygu durum bozukluğudur. Rahat konuşuyorum, Laos'a. Rahat konuşuyorum, Lahusa, Lahusa değil mi ya? Benim de Türkçemi bozdunuz ya. Ne tür kadınlar aldatır? Aldatır. Başım işe almak istemediğimi fark ettim.